Bir zamanlar düşman girmişti ovamıza. Allah Allah diye düşman kovuldu Kadirli'de. Kötülük girmesin birlikçi olan töremize. İş başa gelirse koç yiğitleri gör Kadirli'de. Anavarza Kalesi düşmana yurt olmaz. Dini Kerda serttir, asla geçit vermez. Alhan Kurtbeli düşmana yurt olmaz. Düşmana kükreyen yiğitleri gör Kadirli'de. Alacami tarihi eser sayılır. Çem Kalesi'nde keklik beslenir. Karatepe'de halılar ile süslenir. Nakış nakış halı dokuyanları gör Kadirli'de. Turp festivali olunca halaya durulur. Er meydanında kara kucak güreşine durulur. Köroğlu havasıyla davullar vurulur. Ülke pehlivanlarını güreşte gör Kadirli'de. Ülkesine bağlı, bayrağına bağlı yetişen nesil, Altaylardan gelme kök, töreden asil. Bizler mi bekliyor yoksa Musul, Kerkük? 1974'te Kıbrıs için şubeye gidenleri sor Kadirli'de. Ülke için seve seve canlarımız, Kore'de şehit oldu gidenlerimiz. İnanmazsan İskenderun'da yazılı adımız, azaplı şehitlerini git de sor Kadirli'de. Kara Fatma Hasibe Batur hatunumuz, Andırın dağlarında şahlandı atımız, Nürfet dağlarında yandı çıramız, kaçarak düşmanları gidenleri sor Kadirli'de. Mart ayı gelsin çiçekler atsın, düşman sokulacak delik arasın. 7 Mart'ta Yağız atlar ortalıkta haykırsın, atların şehre girişini seyret Kadirli'de. Köylerden akın edip gelenleri bir görün. Bayramlardan bayram gibi seyre doyun. Halk ozanlarının kükremelerini bir görün. İnsan tüyü diken diken olur Kadirli'de. Bu bayramlar bize ecdattan yadigar. Kutlayalım bunları hep diyar diyar. Neşelensin çocuk ve ihtiyar. Zafer bayramlarının tadına doy Kadirli'de. Yiğit ozanım der ki gurbette olsak da o şehir bizim ekmeğimiz, suyumuz. Çok ayrı kalsak da orada yatacak er ya da geç ölümüz. Ölümüze fatihalar okunur Kadirli'de. Ölümüze fatihalar okunur Kadirli'de.